Evet Süleyman, Yatağan deplasmandan iki ikilik sonuçla ayrıldınız. Neler söylemek istersin maçla ilgili olarak?
Öncelikle hoş geldin yine Ömer abi. Bu soğukta geliyorsun, karda kışta, sağ olasın. Yatağan maçına çok iyi başladık ilk yarı. iki sıfır öne geçtik. üç sıfır dört sıfır da olabilirdi iyi finalleri yapabilsek. Sonra ikinci yarı, ikinci yarının hemen başında Yatağan bir gol buldu. O golle biraz daha moral motivasyonunu toparladı. İki tane duran toptan gol yedik. Ama e, öne de geçebilirdik. E, üç ikide yakalayabilirdik. Onlar da yakalayabilirdi. Hele son dakikada yakaladığımız bir pozisyon var. Stoperin son anda ayağını soktu. O olsa üç puanla dönecektik. Nasip kısmet deplasmanda bir puan da iyidir Ömer abi. İyi maç oynadık. Yükselen grafiğimiz var dedik. İnşallah bu hafta da Didim maçına odaklandık. Haftanın başından itibaren idmanlarımızı o şekilde devam ettireceğiz.
Bu maçta Didim maçında çıkışı devam ettirmek istiyorsunuz.
Aynen öyle Ömer abi. Didim maçında çıkışımızı yakalayıp Denizli takımların arasında en üstte bitirmeye çalışacağız inşallah.
Peki, başarılar.
Sağ olasın.